Evet sevgili arkadaşlar, e, bu videoyla birlikte, aslında bir önceki videoyla birlikte e, F T A'nın YouTube sitesinde mitokondri sağlığını desteklemek üzere kullanabileceğimiz e, destek ürünlerden bahsedeceğim. Hemen şunu söyleyeyim. E, aslında bir önceki videoda başlamıştık diyeyim. Bu e, ikisi de aynı yaşta ama biri öbüründen çok daha yaşlı diye bir başlıkla sunmuş olduğumuz o meşhur maymun e, deneyi ve bu kapsamda mitokondrilerin e, yaşa bağlı ya da yaşla birlikte ortaya çıkan diyelim e, kronik hastalıklar ve e, yaşam süresi üzerindeki etkisini anlattığımız ve bununla ilgili neler yapabileceğinizi, temel yaşam modeli prensipleri açısından neler yapabileceğinizi anlattığımız videonun ertesinde şimdi sırayla e, mitokondri desteklerini anlatacağız. Bu mitokondri desteklerinden ben, ben size son zamanlarda özellikle popüler olan nikotinamid adenin dinükleotit ya da nikotinamid adenin e, mononükleotit, mononükleotit ribozit, nikotinamid ribozit falan, bunları bir kenara bırakacağım. Bunlarla ilgili hani İngilizce e, deyimle the jury is out derler ya, yani bunlarla ilgili e, kanıtlar henüz yeterince oturmamıştır artıları eksileri açısından. Bunların yerine daha az sosyetik olan <laughs> ama çok daha net, kesin yarar zarar oranı çok yüksek. Çünkü hem yararı çok fazla konuda olan, neden çok fazla konuda? Çünkü mitokondriyi desteklediğinizde mitokondriler vücudun hemen hemen her hücresinde bulunan, vücutta toplam <laughs> ağırlığının yüzde onuna ulaşan bir hücre organeli olduk, oldukları için özellikle beyin, kas, böbrek, karaciğer, e, pankreas gibi organlarda çalışmasında e, çok önemli enerji santrali olduğu için bunları desteklediğinizde e, aslında çok fazla hastalığı hafifletebilir ya da bunların gelişmesini engelleyebilirsiniz. Ve bunlara ilişkin e, bilimsel kanıtlar da var, yer yer konuşacağımız gibi. E, dediğim gibi burada tamamen subjektif olarak e, bana göre en temel ve en az zararlı ya da hiç zararlı olmayan varsa ben bunları size paylaşırım. E, desteklerden bahsedeceğiz. Bu e, videodaki e, başlangıcımız taurin amino asiti. Evet, pek duymamış olabilirsiniz ama şimdi e, size birlikte konuşacağız. Siz de burada bir iki kelime çok muhtemelen öğrendiğinizde e, bir iki kelime yorumlara yazarak beğeniler ve paylaşılarla size düşen de e, F T A'nın bu e, bilimsel kat, e, kanıtlı yayınlarını e, ülkede yaygınlaştırmak. Böylece sahte bilime karşı bir damla da sizin katkınız olmuş olsun.
Evet, bu videodaki konumuz gördüğünüz gibi taurin amino asidi. Bu bir amino asit ama vücutta arkadaşlar böyle proteinlerin yapısına katılıp da bir yapı taşı olan bir amino asit değil. Proteinlerin yapısına katılmıyor. E ne işe yarıyor bu amino asit? Birçok işe yarıyor. Tabii ki bunun temel bilimleri üzerine çok fazla konuşup kafanızı ağrıtacak değilim. Ama taurin mitokondri çalışması için önemli bir amino asittir deyince aslında pek çok şey söylemiş oluyoruz. Ama spesifik olarak taurinin en fazla kanıtı nerede var derseniz hipertansiyonda var. Yani tansiyonu düşürmek, yani yüksek ise düşürmek anlamında taurinle ilgili ciddi katkımız var. Hekim arkadaşlar için söyleyeyim, yani plazma e, renin aktivitesi, yani renin anjiyotensin aldosteron sistemini baskılamak, sonuçta idrardan sodyum, tuz atılımını artırmak, ayrıca anjiyotensin üzerine etkisiyle damarları genişletmek ve nitrik oksit sentezini artırmak yoluyla hipertansiyon üzerine e, anlamlı etkisi var. Bunun dışında e, insülin direnci olan ya da diyabetli kişilerde hem insülin direncini, periferik insülin direncini düşürmek hem de insülin salgısını artırmak yönünde e, etkisi olduğu biliniyor temel çalışmalarla. Peki bunlar e, klinik çalışmalara uyarlanabilir mi? Önce enteresan olduğu için şu e, to, e, epidemiyolojik çalışmaya bakalım. Dünya Sağlık Örgütü'nün e, dünya üzerindeki böyle çepeçevre gördüğünüz gibi yapılmış olan merkezler burada işaretli. altmış bir farklı merkezde şöyle bir çalışma yapmışlar. Cardiac Study diye birçok veriler tabii. Bu verilerde e, idrarda çıkan taurin miktarı, yani vücuttaki taurinin durumu ile e, e, deniz ürünleri tüketiminin tamamen paralel olduğunu görmüşler. Yani ne kadar taurin var o kişide o kadar deniz ürünü tüketiyormuş demek ki diye bir sonuç çıkmış. Hatta en yüksek e, düzeyler Japonya'da. Bunu izleyen de Akdeniz ülkeleri gerçekten balık balık ya da deniz ürünleri tüketimiyle gerçekten e, paralel gidiyor. Burada örneğin Tibetliler üzerinde yapılan çalışmada Tibetliler biliyorsunuz böyle dağın başında e, yaşayan kişiler ve balık falan deniz ürünü falan tükettikleri yok ve geleneksel olarak çok yüksek tuz tüketiyorlar. Aslında Türkiye'mizde de tüketilen tuz bundan bir nok- biraz daha fazla. <laughs> Arkadaşlar bunlar hep çalışmalarda Tibet e, meşhur olsa da. Tibetlilere çayına, bunlarda çay çok e, popüler ya, Tibetlilerin çayına günde iki gram taurin katıp da içtiklerinde çok ciddi bunlardaki e, ciddi bir toplumsal sorun olan hipertansiyonda gerileme görülmüş buradaki toplumda. Peki bu gözlemsel çalışmalar yanında e, klinik çalışmalar var mı derseniz gördüğünüz gibi prehipertansif, yani hipertansiyona gidiş yolunda olan kişiler üzerinde çift kör randomize plasebo kontrollü bir çalışmada taurin suplementasyonunun kan tansiyonunu düşürdüğü, gene ayrıca bu konuda yapılmış olan çalışmaları, insan çalışmalarını inceleyen bir meta-analizde biraz önce söylediğim gibi e, insülin direnci ve insülin salınımı üzerine etkileriyle diyabetik hastalarda, bakın burada ben ne, ne söylüyorum hep, italik yazdıysam bu meta-analizden, bu iki bin yirmi iki yılındaki yapılmış olan bu çalışmadan, e, bu meta-analizden aynen çevirmişimdir buraya. O, o anlama gelir ben böyle italik yazıyorsam. Ne diyor burada sonuç olarak? Diyabetik hastalarda oral yani ağız yoluyla taurin verilmesi hemoglobin A bir C yani üç aylık şeker, açlık kan şekeri ve HOMA insülin direnci değerlerini anlamlı ölçüde düşürdü diyor arkadaşlar. Hatta kalp yetmezliği olan kişilerde taurin suplementasyonunun egzersiz kapasitesini anlamlı derece artırdığına ilişkin çalışmalarda var. Yani taurin bu şekilde görüldüğü gibi en başta hipertansiyon, kalp ve e, insülin direnci, diyabet üzerine anlamlı yararları olabilen bir amino asit, e, bir doğal destek. Bunun günde e, iki üç gramlık, yani iki gram yeterli aslında. Günde iki üç gramlık destek genel olarak araştırmalarda kullanılmış ama altı grama kadar kullanıldığındaki gerekli değil. Bu durumda bile hiçbir yan etkisi olmadığı e, açığa konmuş durumda. Evet, bu e, videoda sizlerle e, özellikle hipertansiyon, kalp yetmezliği, e, e, diyabet, insülin direnci ama mitokondrilerin işe karıştığı hemen her yerde yararlı etkileri olup zararı da neredeyse olmayan bir amino asit mitokondri desteğini sizlerle e, paylaşmış oldum. E, son moda artistik olanlardan değil ama çok daha kanıtlı olanlardan biriydi. Bu videolara bu şekilde devam edeceğiz. Bir sonraki videomuz, e, bir önceki videomuz bilindi, gördüğünüz gibi e, mitokondrilerin temeline ilişkindi e, ve ne yapabileceğimize günlük yaşam modeli olarak. Bir sonraki videomuzda mitokondri desteklerinden ismini bazılarının duyduğu P Q Q yani pirolokinolin kinon üzerine olacak. Görüşmek üzere, sevgiler.